Norm Haber ekranlarından merhaba. Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Ben Furkan Kahraman. Bursa bugün AK Parti'nin belediye başkan adaylarını öğrendi. Ee, Norm Haber adına da köşe yazarımız Yasemin Güler toplantıdaydı. Tofaş Spor Salonu'nda gerçekleştirilen programdaydı. Bugün onunla AK Parti'nin adaylarını açıkladığı toplantının yansımalarını konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasıl bir toplantıydı? Ee, birkaç gündür teşkilatlarda bir kriz olduğu ve e, e, kazan kaldırıldığına yönelik haberler okuduk.
Evet, evet.
Hatta istifa eden ilçe başkanları da oldu.
İstifaları kabul edilmedi falan.
İstifaları kabul edilmedi ama o durum nasıl yansıdı salona, atmosfer nasıldı?
Şimdi e, bu bahsettiğimiz, girişte bahsettiğimiz konu aslında AK Parti'nin e, tarihinde pek görülmemiş bir şey. Normalde AK Parti tarihi e, şöyle bir e, ilerleyiş söz konusu oluyor. Adayların açıklanma toplantısından bir gece önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan adaylara tek tek telefon ediyor. Hayırlı olsun dileğini de bulunuyor ve ertesi gün adaylar hazır olarak kendilerinin açıklanacağı salonda bulunuyorlar, açıklanıyorlar. Dolayısıyla teşkilatların, ilçelerin, örgütlerin adına ne derseniz deyin, üyelerin, ilçe başkanlarının, kadın kolları ve gençlik kollarının ve bütün bunların hepsinin ben bu adayı istemiyordum, benim adayım buydu, ben bunun arkasında çalışmam, ben buna tepki gösteririm gibi söylemleri olmuyordu, olamıyordu. Böyle bir süre kalmıyordu her şeyden önce. Bu defa iş pek öyle olmadı. Ee, sızdırılan listedense tek bir isim değişti. Benim e, hatırımda yanlış kalmadıysa eğer. Sızdırılan listede önce Önder Tanır adı geçiyordu. Kestel Belediye Başkanı olarak o isim değişti. Ee, onun dışında bir değişiklik olmadan liste aynen bugün okundu. <clears throat> Dolayısıyla e, adaylarla birlikte çalışmak istemediğini düşünen ilçeler, teşkilatlarda e, bir hareketlenme oldu. İstifalar gündeme geldi. İlçe başkanları istifa etmek istedi. E, ilçe e, yönetimlerinden istifalar e, gündeme geldi. E, ortalık biraz yatışmış gibi ama gönül kırgınlıkları mevcudiyetini koruyor gibiydi. Salon bugün e, Tofaş Spor Salonu'ndaydık. E, tabii platformun kurulması için ayrılan alan e, güvenlik tedbirleri gerekçesiyle alt kısımlarda kapatılmış olan oturma alanları da göz önünde bulundurulduğunda protokol dahil üç bin beş yüz dört bin kişi gibi bir kalabalığın olduğu tahmin ediliyor salonda. E, salon dışında da bir miktar e, kalabalık vardı ama ben AK Parti'nin o eski, o geçmiş günlerindeki coşkulu atmosferi e, salonda hiç yakalayamadım doğrusunu söylemek gerekirse. AK Parti kongrelerini de izledik. AK Parti milletvekili aday açıklamalarını da izledik. Bütün bunların hepsinde bugünkünden çok daha coşkulu bir atmosfer olduğunu söylemek mümkün. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geldikten sonra salonun gençlik ve kadın kollarının oturduğu kısımlarında bir hareketlenme söz konusu oldu. Oralardan tezahüratlar, şarkılarla Cumhurbaşkanı'na jestler sunuldu. Ee, gönlü hoş edildi biraz diyebilirim. Ee, onun dışında salonda e, beklediğimiz o coşkun AK Partili kalabalığı ben göremedim. Ee, insanlar vardı, coşku yoktu. İnsanlar da beklendiği kadar kalabalık değillerdi doğrusunu söylemek gerekirse.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Tofaş Spor Salonu'nda geçtiğimiz dönemlerde yaptığı toplantılarda spor salonunun çevresinde de bir kalabalık olurdu ve salona girmeden önce e, önce salonun etrafında bekleyen insanlara hitap ederdi. Biz mesela bunları da hatırlıyoruz.
Hı hı hı.
Ama dediğiniz gibi o görüntüleri bu sefer göremedik. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Alinur Aktaş.
Evet.
Merkez ilçeleri kısaca geçecek olursak Nilüfer'de Celil Çolak, Yıldırım'da yeniden Oktay Yılmaz ve Osman Gazi'de de yeniden Mustafa Dündar.
Yeniden Mustafa Dündar. Mustafa Dündar adı biliyorsunuz ki çok e, konuşuldu. Üç dönem.
Özellikle bahsedilen isim e, Osman Gazi'ydi ilçelerde ve bir beklenti vardı.
Evet.
Ondan sonra o beklenti yeniden Mustafa Dündar'ın isminin aday gösterileceğine bıraktı. Nasıl yorumluyorsunuz? Bir de e, biz de takip ettik tabii programı. Yanlış görmediysek en yüksek tezahürat da ona yapıldı.
Evet tabii. E, ve Oktay Yılmaz'a, Oktay Yılmaz'a es geçmemek lazım. Şimdi e, Mustafa Dündar'ın adının çok konuşulmasının sebebi, kulislerde bolca konuşulmasının sebebi üç dönem kuralına takılıyor olmasıydı. üç dönem kuralına takılınca Mustafa Dündar'ın otomatik olarak aday gösterilme ihtimalini e, sildi teşkilatlar kafalarından ve e, yöneticiler de do-, dola-, doğal olarak bu e, ihtimali kafalarından sildiler ve yeni aday arayışına girdiler. Ama yeni aday arayışı içerisinde e, öyle çekişmeler <laughs> yaşandı ki sonunda top, top döndü dolaştı ve Mustafa Dündar'a geldi. Mustafa Dündar da zaten Osman Gazi'de olmayı istiyordu. Hatta bir ara kulislerde Mustafa Dündar'ın Osman Gazi'den Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne kaydırılacağı çok konuşulmuştu. Bu yerel seçim atmosferine girilmeden önce de konuşulan Mustafa Dündar'ın üç dönem Kuralına takılmaması için e, büyükşehire kaydırılacağı e, kompozisyonu daha önceden konuşulan bir şeydi. E, Büyükşehir olmadı, Osman Gazi oldu. E, ama e, gerçek bir çekişme sonucunda oldu. Mustafa Dündar'ın meşhur bir afişi var, hatırlarsınız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte kendisinin kolaj çalışması yapıldığı ve Osman Gazi'de yaptığı işlerin gösterildiği Dünya Gördü, Sen de Gör afişi.
Dünya gördü, sen de gör.
Bence bu afiş karşılığını buldu. Öyle böyle bir şey değil. Gerçekten gördü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve üç dönem kuralını pas geçti. E, dördüncü dönemde de Mustafa Dündar'a yeniden Osman Gazi'nin koltuğunu emanet etti. E, Dündar çok alkış aldı salondan. Zaten Osman Gazi ilçeden e, katılımcılar ağırlıklıydı ve Yıldırım'dan katılımcılar ağırlıklıydı. Salondaki kalabalığın içerisinde geniş bir aile fotoğrafı verdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte. Tebrikleri de ailesiyle birlikte kabul etti. Ee, ve e, yeni dönem için hazır olduğunu bir kez daha söyledi. Ee, Mustafa Dündar'ın adaylığı biraz e, dağlı e, oyları açısından e, tartışmalıydı. Şöyle ki Dağlılar kendi içlerinden birinin Osman Gazi Belediye Başkan adayı olarak gösterilmesini çok istiyorlardı. E, Dağder bu konuyla ilgili açıklamalar da yapmıştı ve şöyle denmişti bu açıklamada. Şimdiye kadar e, Dağlılar e, Osman Gazi ilçesinde göç eden ve ağırlıklı olarak oturduğu bilinen Dağlılar şimdiye kadar AK Partilileri hep destekledi. AK Parti'ye her zaman oyunu verdi ama bir kez daha dağlı bir aday görmediği takdirde bu desteğini çekecek ve dağlı bir aday hangi partiden gösterilirse biz Dağder olarak o partiye oyumuzu vereceğiz Osman Gazi'de dedi. Tabii oyların bu kadar AK Parti'ye oy vermeye alışmış bir kesimin oylarının ne kadar Dağder'in bu söylemleriyle konsolide edileceği tartışılır. Bu tartışılabilir, soru işaretli bir şey. Bunu buraya yazıp koymak lazım ama Dağlıların da böyle bir çıkışı vardı. Tüm bu çıkışlara rağmen, her şeye rağmen Mustafa Dündar Osman Gazi Belediye Başkanı adayı olarak bugün salonda açıklandı. Büyük de alkış aldı Osman Gazi'deki teşkilatlar tarafından. Bundan sonrası artık yarışa bağlı diyeceğiz herhalde.
iki bin on dokuz seçimlerinde AK Parti'nin kaybettiği üç ilçe vardı.
Evet.
Onlar da Gemlik'te e, Refik Yılmaz önceki belediye başkanı, Mudanya'da Gökhan Dinçer ve Nilüfer'de de eski Nilüfer, e, önceki dönem diyeyim, bu daha afili bir sözcük oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Önceki dönem Nilüfer ilçe başkanlarından Celil Çolak aday gösterildi.
Evet.
Bir e, sürpriz de aslında geçtiğimiz dönemde Mustafa Kemal Paşa'da yaşandı.
Evet.
E, Mehmet Kanar AK Parti'den başkan seçilmişti iki bin on dokuz yılında. Bu dönem Mustafa Kemal Paşa M H P'ye bırakıldı.
Hı hı. M H P'ye bırakıldı. M H P'ye bırakılacak konuşuluyordu aslında Mustafa Kemal Paşa'nın tam emin olunmamakla birlikte. E, Mustafa e, şey pardon Mehmet Kanar'ın da e, biliyorsunuz ki bir e, veda toplantısı oldu ve veda toplantısında Mehmet Kanar da bu konuyla ilgili e, gönül kırgınlıklarını biraz dile getirdi. Bu da AK Parti içerisinde çok fazla görülen bir şey değildir. E, gönül kırgınlıkları AK Parti içerisinde teşkilatların kendi kapalı toplantılarında dile getirilir ve o toplantılarda kapalı bir şekilde kalır. Hani kol, kol kırılır, yen içinde kalır durumu AK Parti'de çok geçerlidir.
Yen içinde kalır.
Ama bu defa burada da böyle bir şey olmadı ve Mehmet Kanar dedi ki bana M H P'ye e, Mustafa Kemal Paşa'nın bırakılacağı da söylenmedi. E, bu karar verildikten sonra bu zamana kadar yaptığım hizmetler için teşekkür de edilmedi. Bu konulardan dolayı bir gönül kırgınlığım, bir üzgünlüğüm var dedi.
AK Parti'de yani şimdi ilçe teşkilatlarında yaşanan bu sorun, Mehmet Kanar'ın yaptığı basın açıklaması başta söylediğimiz gibi aslında çok alışkın olduğumuz şeyler değil.
Bunun altını çizdi. Evet.
Bu AK Parti'de bir kriz anlamına mı gelir yoksa yenilenen siyasette AK Parti'nin o eski, sizin de dediğiniz gibi kol kırılır yenin içinde kalır mantalitesinin de artık geride bırakıldığı anlamına mı gelir acaba, ne dersiniz?
Ee, şimdi aslında ikisi bir arada <laughs> diyebilirim. Şöyle, e, AK Parti'nin alışık olmadığı bir siyaset biçimi bu. Ama yenilenen siyasette bu böyle. Çünkü e, sosyal medya çok hayatımızda ve e, her şey her yerde herkes tarafından duyuluyor, takip ediliyor, paylaşılıyor. E, bir toplantıya giriyorsunuz, siz toplantıdan çıkmadan toplantıda konuşulanlar kulis bilgisi olarak pek çok gazetecinin sosyal medyasında zaten konuşulmuş. Hatta ne bileyim belki toplantı arasında bir e, çay almaya bir şey için gittiniz, aa böyle mi konuşulmuş diye şaşırdığınız zamanlar bile olabiliyor.
Gazetecilik diliyle manşetlik cümleler artık çok kolay paylaşılıyor.
Çok kolay paylaşılıyor, çok kolay yakalanıyor. E, hal böyle olunca siyaset değişti. Siyaset değişti. AK Parti'deki kırılmalar da bundan kaynaklanıyor. AK Parti'nin bu si- değişen siyasete ne kadar ayak uyduracağıysa biraz zamanla görülecek bir şey. Şu anda evet bazı kırılmaların görüldüğünü e, söyleyebiliriz. Çünkü e, onların geleneklerini bozuyor bu durum. Gel-, bozu-, bozulan geleneklere yeni geleneksel yapılar ekleyecekler mi? Yeni anlayışlar, bakış açıları getirerek yola devam etmeyi başarabilecekler mi? Bunu bence önümüzdeki yerel seçimler bize gösterecek. Ondan sonraki beş yıl içerisinde yapılan tüm siyasette bunun yansımalarını bizim için ortaya koyacak. Ben böyle düşünüyorum. Yani biraz ikisi bir arada bir durum bu.
Karacabey Belediye Başkanı Ali Özkan da yeniden aday gösterilen isimler arasında ve birkaç gün öncesine kadar aslında onun da e, aday gösterilmeyeceği konuşuluyordu.
Evet, evet. Aday gösterilmeyeceği konuşuluyordu.
Bunun için de bir sürpriz diyebilir miyiz?
Ee, Ali Özkan kendinden çok emindi ama e, bizi de ziyaret etmişti, kurumumuzu da ziyaret etmişti. Çok basınla içli dışlı olan bir belediye başkanı değil. E, belediye başkanlığını, geçmiş dönem belediye başkanlığını bu şekilde yürütmedi. Basından olabildiğince uzak olmayı tercih etti. E, sadece çok küçük, dahil olması gereken zorunlu haller dışında basınla bir araya gelmedi diyebiliriz ama e, bizi de ziyaret ettiği basın e, gezmelerinde diyelim, kendinden çok emindi fark ettiysen. E, benim özellikle dikkatimi çekmişti. Evet, kulislerde çok konuşuldu. Çok masaya gitti geldi, çok masaya gitti geldi denildi. En son masada kalan yine Ali Özkan oldu yani. Ee, Önder Tanır için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Masaya gitti, geldi, gitti, geldi ee, ve gitti.
Ve gitti.
Ee, AK Parti'nin kulislerine sız, kulislerinden sızdırılan listede Önder Tanır Kestel Belediye Başkanı'ydı. Şu anda açıklanan isim Önder Tanır olmadı. Ee, Başkan yardımcısı e, açıklandı isim olarak, Ferhat Erol açıklandı.
Başkan Yardımcısı Ferhat Erol aday gösterilen isim oldu.
E, bu da e, bir böyle e, bu tür durumlarda çok itiş kakışın, çok çekişmenin olduğunu bize gösteriyor. E, anlaşılan o ki böyle bir e, güçler savaşı sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde yokmuş. Demek ki AK Parti'de de varmış. Yeni siyaset anlayışı AK Parti siyasetini Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki siyasete benzer bir açıklığı yakaladığı anda bu durumları ortaya çıkardığını da gösteriyor bize bence. <laughs> Ben hep söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük handikapı konuşulabilen bir parti olmasıdır. Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki hemen hemen tüm toplantının detayları e, basın tarafından bilinir, yazılır, çizilir. Bu da bir kargaşaya sebep olur zaman zaman diye. E, benzeri bir durum AK Parti'ye de yansırsa neler olur önümüzdeki süreçte bunu göreceğiz galiba.
Genel hatlarıyla bakıldığı zaman mevcut başkanların çoğunluğunun yerini koruduğunu görüyoruz.
Evet, hiç riske girilmemiş bir liste diyebiliriz hatta. Ee, bunu her iki parti içinde, yani bir ana muhalefet bir de iktidar partisi cephesinden bakarak söyleyeyim. Her iki parti içinde benzeri bir tutum takınılacağı e, yerel seçim için adayların belirlenmesinden hemen öncesinde söylenmişti zaten. E, hem örgüt içinde E, teşkilat içinde e, hem de e, adayların belirleneceği il ve ilçeler bazında vatandaşlar çerçevesinde anketler düzenlenecek. Eğer bu anketlerde bir memnuniyetsizlik söz konusu olmazsa belirlenen yüzde elli elli beş memnuniyet skalasını adaylar, daha koltuklarında var olan adaylar yakalarlar ve devam ettirmek isterlerse belediye başkanlığı sürecini o isimlerle devam edilecek denmişti. Şimdiye kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin açıklanan adaylarında da benzeri bir durumu gördük. AK Parti'nin adaylarında da benzeri bir durumu gördük. Umarım Cumhuriyet Halk Partisi de artık daha fazla beklemez. Kısa bir süre içerisinde kalan son adaylarını da açıklar. Herkes rahat eder ve e, böylelikle yerel seçim heyecanı başlar aday çekişmesindense diye düşünüyorum.
Sizden hareketli o zaman şunu söyleyelim.
Buyurun.
AK Parti ile artık e, konuştuğumuza göre küçük de bir C H P'ye değinelim istiyorum. C H P'de bugün parti meclisi toplantısı var ve yine Bursa'da C H P'nin kazandığı ilçelerin önümüzdeki haftaya bırakıldığına dair bir takım söylentiler var.
Tabii. Evet.
Bunları akşam saatlerinde e, net bir şekilde öğreneceğiz ama Gemlik, Mudanya ve Nilüfer daha ne kadar bekler ve e, ilçe teşkilatları da e, adaylar da e, bu gergin bekleyişi bir süredir çekiyor.
Evet. Hem de nasıl?
Bu, e, bu üç ilçede özellikle C H P'nin iddiasını ne yönde etkiler sizce?
Şimdi e, AK Parti'de yaşanan süreci gördük. E, ve AK Parti'de bu sürecin e, boş, nispeten boş, önceki, daha önceki dönemlere göre nispeten boş ve nispeten coşkusuz bir salonla e, geri dönüşü olduğunu da söyledik. E, benzeri bir durum e, elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde de yaşanabilir ki yaşanıyor, gerginlikler yaşanıyor. Kimileri istifa ediyor, kimileri ben onun arkasında çalışmam, ben onunla birlikte çalışmam diyor. E, adayı beğenmeyen ilçe başkanları ya da aday olmak için istifa etmiş olan ilçe başkanları ya da örgüt üyeleri e, bir takım e, hesapları ortaya dökmeye başlıyor. Biliyorsunuz ki bütün bunlar e, yakası açılmadık her türlü şeyin ortaya dökülüşü, özellikle siyasetle ilgilenen Bursa'da sınırlı sayıda da olsa kesimde çok konuşulan, çok tartışılan e, bilgilere dönüşüyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi üç ilçede çok iddialı. E, daha önce de elinde bulundurduğu üç ilçeden bahsediyoruz. Nilüfer, Gemlik, Mudanya. E, bu ilçelerde e, adayla, mevcut adayla devam mı edilecek? Çünkü her bir ilçe için mevcut adayın yeniden adaylık başvurusu yaptığını da biliyoruz. Mevcut adaylarla devam mı edilecek, mevcut başkanlarla, ee, yoksa yenileri mi gelecek yerine tartışması çok büyük bir e, parti içinde en azından kan kaybına sebep oluyor. Bu ben e, olabildiğince bu tartışmanın artık sonlandırılıp Örgütün mevcut açık açıklanacak olan adayı kabullenmesi için de örgüte bir süre verip ondan sonrasında çalışmalara başlamak gerektiğini düşünüyorum. Ee, Nihat Yeşiltaş, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı e, şöyle diyor genel olarak. Son kırk beş gün, özellikle seçimlere son kırk beş gün kala e, zaman dilimi e, yapılan seçim çalışmaları açısından en verimli zaman dilimidir. Doğru, biz Türk milleti olarak balık hafızalı olduğumuz için bu e, Türkiye'nin bütün il ve ilçelerine yayılabilecek bir e, ortalama süre. Fakat şunu da unutmamak lazım. Artık biz son altmış günün içindeyiz zaten. Aday açıklanacak, örgütler adaya tepki gösterecekler ya da göstermeyecekler. Tepki gösterenler tepkisini gösterecek, istifa edecek, istifadan vazgeçecek, küsecek, küskünler barıştırılacak. Örgüt adayın etrafında kenetlenecek ve çalışmaya başlayacak derken bu zaten yaklaşık bir aylık bir süreyi alıyor. Geriye çalışmak için sadece bir ay kalıyor ve bunun da çok e, yoğun bir e, çalışma dönemiyle kapatılabilir bir açık olup olmayacağını ben öngöremiyorum doğrusu. Yani bir açık oluşturabilir diye düşünüyorum. Şu anda AK Parti adaylarını açıkladı. E, bu akşamdan itibaren, bu akşamı da beklemeden buradan çıkınca sokaklara, mahallelere, kapılara gidin talimatını aldı AK Parti teşkilatları ve zaten onların bu şekilde bir çalışma sergilediklerini biliyoruz. Şimdi ne kadar tepki gösterilirse gösterilsin bir şekilde e, tepki gösterenlerin sayısının az, AK Parti'de aday etrafında kenetlenenlerin sayısının çok olduğunu bilmek ve e, itiraf etmek, söylemek lazım. Bu çalışma için, yerel seçim çalışmaları için iyi bir e, şey gö, gö, görsel e, bakıldığında adayın etrafında daha büyük bir kalabalık var. Ama iş Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelince tepki gösterenlerin çok, adayın etrafında kenetlenenlerin sayısının az olduğu bir pozisyon söz konusu olursa adayın etrafına örgütü toplamak zaman alacak ve e, sokaklara çıkıp çalışma yapmak için de belki de geç kalınmış olacak. E, genel merkez çalışır, yerelde oylar toplanır bakış açısı Cumhuriyet Halk Partisi için çok daha zayıf bir bakış açısı, AK Parti için daha kuvvetli bir bakış açısı. Bir de işin bu tarafını koymak lazım keselere, e, terazinin kefelerine. E, öyle olunca e, bence çok da geciktirmeden bu e, ilçelerin adaylarının da açıklanması gerekiyor. Ben en geç pazartesi günü açıklanacak diye bir bilgi aldım. Ama biz yaklaşık olarak iki haftadır, belki iki buçuk haftadır e, Perşembe açıklanacak, Cuma açıklanacak, pazartesi açıklanacak diye gidiyoruz böyle <laughs> toplantılar düzenlendikçe. E, bakalım göreceğiz, bu akşam açıklanır mı, belki pazartesiye kalır mı?
Ama e, bir geç kalınmışlık söz konusu. Bu geç kalınmışlıkta hep eksi puan yazıyor gibi geliyor bana.
O zaman yavaş yavaş toparlarken bir de Büyükşehir'e de değinelim.
Tabii. Buyurun efendim.
AK Parti'nin adayı Alinur Aktaş, mevcut başkan.
Evet.
C H P'nin adayı Mustafa Bozbey, İYİ Parti'nin adayı Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu ve Yeniden Refah Partisi'nin adayı da Sedat Yalçın.
Evet.
Tabii diğer partilerin de adayları var.
Evet. Ama yarışın e, en çok sürükleyen adayları olarak bu isimleri zikrediyoruz.
Büyükşehir yarışı
Doğru.
Sedat Yalçın'ın Norm Haber ekranlarında sizin programınızda, katıldığı sizin programınızda bir iddiası olmuştu.
Evet.
Yeniden Refah'ın seçim ittifakıyla ve yerel seçimlerle ilgili açıklamasını da yarın saat on dörtte yapacağını hatırlatalım. Ee, Sedat Yalçın'ın iddiası sizce gerçek olur mu? Artık böyle bir ihtimal var mı?
Valla doğrusunu söylemek gerekirse biraz e, ütopik bir iddia gibi geldi bana. E, ama Sedat Yalçın'ın dikkat çekmek istediği şey şuydu. E, hep denkleme bu tarafından bakıyorsunuz. Bir de diğer tarafından bakın. Yani bu da olabilir e, demeye çalıştı. E, ben böyle bir geri çekilme, aday geri çekilmesi söz konusu olacağını düşünmüyorum ama bu noktadan sonra Yeniden Refah Partisi de adayını, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayını geri çekmez diye düşünüyorum. Belki Bursa'da ittifakın iki adayının da kıyasıya bir yarış içinde olduğunu gözlemleyebiliriz diye düşünüyorum. Ee, aksi halde Sedat Yalçın için çok da olumlu bir e, tablodan söz edemeyiz diye düşünüyorum. Yani çok <laughs> kötü, karamsar bir tablo olur e, siyasi açıdan bakıldığında. E, zaten kendisi de bunun sözünü sıkı sıkıya aldığını, e, bundan sonra geri adım atılmayacağını söyledi. E, bekleyip göreceğiz. Ben de merakla bekliyorum.
O zaman hepimiz merakla bekliyoruz.
Ama Alinur Aktaş e, geri çekilmez herhalde. Çünkü Cumhurbaşkanı bugün yine e, Alinur Aktaş'ı Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak e, zikretti, ilan etti.
Bugün ismini ilan etti.
Yine elini ilçe belediye başkanlarını açıklarken e, elini tutarak onunla birlikte açıkladı. E, yani hafta sonu ne getirir bilinmez ama her iki adayın da yarışta devam edeceğini düşünüyorum ben.
O zaman kapatırken şunu söyleyelim. AK Parti adaylarını açıklamadığı konusunda eleştirilere maruz kalırken Bursa'da bütün ilçelerini ve büyükşehiri açıklayarak yine bir şekilde öne geçti.
Kesinlikle.
Bunu seçime iki ay kala bir aday, aday toto yaparsak.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu bizim gazetecilerin en sevdiği şeydir.
Evet, çok meşhur. Evet.
AK Parti bugünkü performansını baz aldığımızda kaç ilçeyi kazanır sizce?
Büyükşehir'i sormuyorum. Büyükşehir başka bir program konusu.
<laughs> Büyükşehir büyük büyük bir e, valla yine e, on yedi ilçenin e, ittifak içinde de olduğunu düşünürsek, Milliyetçi Hareket Partisi'ne verilen ilçeleri de içine katacaksak eğer, e, Yenişehir ve Mustafa Kemal Paşa'da da iddialı olacaklarını düşünüyorum.
on yedi ilçenin kaçını kazanır? Sizin tahmininize göre. Yenişehir ve Mustafa Kemal Paşa.
E, ve e, yine benzeri e, geçmiş yerel seçimlerdeki tablonun karşımızda olacağını düşünüyorum ben. Yani on yedi ilçenin on dördünü Cumhur İttifakı alır gibi düşünüyorum.
Merakla bekliyoruz. Seçime iki ay kala.
Ben de merakla bekliyorum. Çünkü tekrar söyleyeyim, AK Parti'nin listesindeki bazı adayların masaya ne kadar hızla gidip hızla geldikleri ve hızla tekrar gidip hızla tekrar geldikleri göz önünde bulundurulursa artık siyasette yirmi dört saat çok uzun bir zaman değil, yirmi dört dakika bile çok uzun bir zaman. Her şey her an değişebiliyor. Herkes bir masada oturup ittifak olduk diyebiliyor ya da ittifaktan ayrıldık biz artık e, rakibiz diyebiliyor. E, işin bu noktasında hepimiz merakla bekliyoruz galiba <laughs> sonucu.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kıldan ince, kılıçtan keskin dengelerin olduğu aday belirleme sürecinde AK Parti Bursa'nın bütün adaylarını açıklayarak stresi şimdilik diyelim üzerinden attı. C H P'nin, İYİ Parti'nin ve diğer partilerin aday belirleme süreçleri devam ediyor. Biz Gündem Özel programında bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bursa programının yansımalarını konuştuk. Gündem Özel programı bitti. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.